Merhabalar, ben Edizhan Eren.
Merhabalar, ben Didem Aktürk.
Bugün sizlere Joby'nin Gorillapod'larını ve
Telepod'unu tanıtacağız.
tanıtacağız. Şöyle başlayabiliriz. İsimleriyle başlayayım. Joby Gorillapod 3K Kit, Joby Gorillapod Pro 3K ve Telepod. Bu da 1K. Bu 3K, 1K bunların taşıyabileceği ağırlıklardan bahsediyor. Aynasız makinalara, orta ağırlıktaki ya 3 kiloya kadar olan aslında her şeyi bunlara takabiliyorsunuz.
Evet.
Kimler için uygun?
Fotoğraf ve video çekenler için uygun.
Aynen, vloggerlar için zaten çok fazla kullanılan ürünler bunlar.
Çok uygun.
Fotoğrafçılar zaten olmazsa olmaz diyebiliriz. Kısa bir süredir kullanıyorum ama benim için favori bir ürün oldu. Bir kere hafiflikleri sayesindeki ne kadar ağırlıkları.
244 gram, 393 gram, 463 gram.
Evet. Bu kadar hafif bir şeyle bu kadar güzel sonuçlar almak da bizim için çok iyi oluyor. Ne işimize yarıyor? Bir kere bunu istediğimiz en önemli özelliği bu zaten. İstediğimiz her yere sarabiliyoruz. Örnekle gösterelim hemen. Evet, bunu mesela Didem'e sardım. Bugün Didem'e sardım.
<laughs> Her zaman olduğu gibi.
<laughs> Bence güzel oldu.
<laughs>
Buraya takabiliyoruz. Üzerinizde makinamız çekebiliyoruz. Gerçekten nerelere bunu takabiliriz, bağlayabiliriz?
Şöyle, şimdi ben bu tripodu neden alacağım diye düşünebilirsiniz. Zor koşullarda video çekmek istiyorsam ve farklı açılar kullanarak video veya fotoğraf çekmek istiyorsam çok uygun bir tripod. Neden? Ben bunu ağaç dallarına, trabzanlara, borulara, yani istediğim aslında her yere çok rahat sarabiliyorum. Pütürlü zeminlere çok rahat koyabiliyorum. Aynı zamanda düz zeminlere de koyabiliyorum. Yani her yerde kullanabiliyorum.
Evet, örnek vermek gerekirse biz bunlarla çekim yaptık çünkü. Mesela bir köprünün ayağına sardık, uzun pozlama yaptık. Daha sonra deniz kenarında kayalıklar var biliyorsunuz ve girintili çıkıntılılar, normal tripodlar orada bir türlü hizada durmuyor. Bunun avantajı, şunu bir çıkıntı olarak düşünürsek, örnek verirsem şöyle tutabiliyoruz bunu. Hatta ben bir tane de kamera takayım, nasıl görüneceğini görelim. Buna mı takayım? Bu senin olsun.
Bu benim olsun.
Quick release dediğimiz hızlı tak çıkar özelliğine sahip. Sadece kameranızın altında bulunan şu şeyi çıt diye buna geçiriyoruz ve takmış olduk. Şöyle bir zemin olduğunu düşünürsek gördüğünüz gibi direkt oturuyor ve çok rahatlıkla çekimlerimizi yapabiliyoruz. Başka ne işlere yarıyor?
Aynı zamanda iki renkleri var. İki tane renge sahipler.
Ne renklerine?
Kömür siyahı ve kırmızı.
Evet, bu çok önemli bir detay için teşekkür ediyoruz.
Çok önemli.
<laughs> Evet, renk önemli.
<laughs> Renk önemli. Rengini belli et artık Ediz.
<laughs>
<laughs>
Böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız canı sıkılırsa verin. Ne bu?
Ne bu?
Tarkan'ın ahtapotu. <laughs>
Evet. <laughs>
İstersek gene bunu vloggersak şöyle kullanabiliyoruz. Birkaç kullanım şekli var. Onları da göstermek istiyorum. Mesela şunu şöyle yapıp kameramızı da açalım. Fujifilm'in X-T100 modeli vloglar için gerçekten çok güzel çünkü ekranı tam dönüyor ve çok kaliteli. Bunu kendimize çevirip vlog yapabiliyoruz. Ya da bir kafeye gittiğimizi düşünün. Hemen çantamızdan bunu çıkartıp aynı şekilde şunları açıp masamıza yerleştirip kendimizi çekip merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir şey bir şey kafesindeyiz. Çok güzel falan yapabiliyoruz. Başka neler yapabiliyoruz?
Bu eklemleri sayesinde parmaklarımız çok rahat girebiliyor eklemlere ve çok rahat bir şekilde tutuş sağlayabiliyoruz.
Aa, evet, tutuşu çok kolay.
Ben şeyi merak ediyorum aslında. Sorabilir miyim sana bir soru?
Tabii ki, lütfen.
Şimdi dedik ya, biri 3K kit, biri 3K kit Pro.
Evet.
Ama ben bakıyorum hepsi aynı. İkisi de aynı şekilde gözüküyor.
Evet. Farkı ne?
Bunların arasındaki fark ne?
Aslında ana fark malzeme kalitesi. Zaten elinize aldığınızda da belli oluyor. Bu birazcık daha hafif ve plastikten yapılmış şu boğumları. Bunda daha farklı, daha güçlü bir element kullanılmış. Ama şöyle gene bir fark var. Bunu eğip bükmesi daha kolay. Bu biraz daha zor. Ama şu artısı eksisi var. Bu tutunduğu yere daha güçlü tutunabiliyor. Bu o kadar daha güçlü tutunmuyor ama ikisi de aynı işi görüyor aslında. Yani hani bana çok çok büyük farklar gibi gelmedi bu aralarındaki farklar. Bu birazcık tercih meselesi galiba. İkisinde de çünkü gene ball head dediğimiz bu oynar kafa var. Bununla da 360 derece döndürebiliyoruz. 90 derece açıyla çekebiliyoruz. Onda da var, bunda da var. Video çekecekler için pan yapabilecek bir özelliği var. Pro olmayan da Fuji makinalarda çok ihtiyacınız olmayacak ama çünkü o şey var bizde. Dengede durmasını sağlayan terazimiz, su terazimiz var. Sanırım bu Gorillapodlarla ilgili anlatacağımız bu kadar.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii ki
Lastikleri sayesinde zeminlerde kaymamasını sağlayabiliyoruz ve daha rahat durup kaymadan, hareket etmeden durabiliyorlar.
çekim yapabiliyoruz. Ekstra gene şunu da söyleyelim o zaman, tam bitmemiş olsun.
<laughs> Bitiremiyoruz değil mi?
Evet, bitmiyor.
<laughs>
Bitmiyor. Buyurun. Bunlara ışık takabiliriz. Aynı şekilde.
Sen bunu sevmedin galiba.
<laughs>
<laughs> Onunla oynuyor hep. <laughs>
Flash takabiliriz. İstersek telefon aparatınız varsa bir tane telefon aparatı takıp makinem yok diyorsanız telefonla da aynı işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer ürünümüze. Bu da Joby'nin telepodu. 1 kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor.
Aslında o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Şimdi telepota geçtik ya, bu 3 kilogram, 3 gram ağırlık taşıyor.
3 kilogram.
3 kilogram ağırlık taşıyor.
<laughs>
Buna hep takılıyorum. Bu 1 kilogram ağırlık taşıyor.
Aynen 1 kilograma kadar taşıyabilirsin.
Senin taşıyacağın ağırlık ne?
Kesinlikle evet. Burada çıkış noktası bu.
Ama sadece bu da değil sanırım. Şimdi ben
Bununla bunun bir farkı var. Nedir acaba Didem?
şu Çok basit.
Nedir? Nedir?
Şimdi ben bunu ağaca sarabiliyorum ya.
Evet.
Bunu sarabilir miyim?
Süper. <laughs>
<laughs> Asla.
Evet. Buna gelecek olursak da şöyle göstereyim. Gene bu küçük bir telepod. Tripod mantığıyla işliyor. Ayakları iki kademe. Kalkıp inebiliyor. Kullanımı çok kolay ve çok sağlam diğer şeylere göre. Çeviriyoruz. Açıyoruz. Gene çeviriyoruz ve şunu da kendimize çeviriyoruz. Örnek olarak gösteriyorum. Mesela gene telefon tutacağımızı buna koyarsam şu şekilde selfie çekebiliyoruz.
Harika selfie'ler çekeceğiz o zaman.
İsterseniz bunun yerine daha demin göstermiş olduğum hafif ışıkları, flaşları, birçok model var, aksiyon kameraları, aklınıza ne geliyorsa küçük kompakt makinaları gene buna koyup istediğimiz şekilde bir yerlere yerleştirebiliyoruz.
O zaman sadece makine olarak düşünmemeliyiz, değil mi?
Evet, her şeyi kullanabiliriz. Gene bu da bir tripod olmuş oluyor bize. Gayet kullanışlı ürünler. Bunları almanızı tavsiye ederim. Yani şu Gorillapod'u ben mesela gerçekten çok tavsiye ederim. Çok tatlı bir ürün.
Ben de ya.
Bunun da aynı şekilde onu da söyleyeyim. Oynar başlığı var. Kendinize dönebiliyor. Hepsi ball head. Ball head dediğimiz bir top içerisinde istediğiniz şekilde dönebiliyor. Ne yaptın?
Bodyci.
Bodyci.
<laughs>
<laughs> Evet. Arkadaşlarınız sıkılırsa siz kullanmıyorsanız onlara verip böyle oyunlar oynamasını da sağlayabilirsiniz. Bence video bitti.
Bence de bitti.
Bu güzel ürünler için teşekkür ediyoruz ve iyi günler diliyoruz.
Hoşça kalın.